Bazı yanlış bilgileri, bazı yanlışlıkları, bazı kasıtlıkları gerçekten normal şekilde anlatalım diye buradayız. Ve öncelikle de bunun için özellikle sizlere teşekkür ediyorum. Halkımızın haber alma özgürlüğünü, doğruya ulaşma özgürlüğünü halkımızın sonuna kadar desteklediğiniz ve cumartesi günündeki piknik alanları müsait. Hakikaten o günde burada olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Zaten hepiniz de birer kamusal hizmet yapmaktasınız. Kamusal hizmet yaptığınızın da bilincindesiniz. Evet, malum son günlerde siz de hatırlayın, emlak vergileriyle ilgili Denizli'de müthiş bir sansasyon yaşanmaktadır. Hatta o kadar abarttı ki iktidarın il başkanı atanmış videocu arkadaşımız, emin olun o rakamlardan hiç haberi yok. Emin olun halktan hiç haberi yok. Emin olun bu halkın ne çektiğinden, ne yaşadığından, ne gördüğünden, belediyelerin ne yaptığından da haberi yok. Şimdi bu videocu atanmış arkadaşımız bir iddiasında, bir televizyon kanalında videosunda aynen şunu söyledi. Dedi ki 2025 yılında 2000 lira ödeyen bir vatandaşımız 2026 yılında 40 bin lira ödeyecek, 60 bin lira ödeyecek. Be insafsız ya. Ya be vicdansız. El insaf, el vicdan, el merhamet. Sen nerede yaşıyorsun? Herkesin, bu vatandaşların, Denizli halkının senin gibi öyle ranta yatırım yapıp da kira gelirleri falan da yok. Denizli vatandaşımız elinin emeğini, alnının terini yiyen vatandaşlarımız. Öyle sizler gibi bir avuç zümre rant ve rantiyeci olmadılar, ürettiler. Ama sizin gibi rant ve rantiyeciler bu rakamları küçük görebilir. 60 bin lira bir emlak vergisi dediğin yerde sen 16.680 lira emekliye maaş veriyorsun. Bu da çarptığın zaman 4 emekli maaşına tekabül ediyor. Be insafsız. Böyle bir şey olmaz. Öncelikle bunun altını bir çizeyim arkadaşlar. Pekala, emlak vergisi nedir? Emlak vergisi ne oldu? Bizim vergi sistemimize göre emlak vergisi ayrı bir maddede düzenlenmiştir. 4 yılda bir takdir komisyonları tarafından belirlenir. Takdir komisyonu tarafından belirlenen vergi oranları değil, oradaki gayrimenkulün ama işyerinizin, ama arsanızın, ama konutunuzun birim metrekare fiyatları belirlenir. Rayiç fiyat diye de bunlar açıklanır. Pekala, bu komisyonda kimler yer alır? Hani diyor ya videocu atanmış arkadaşımız, belediye hiçbir şeyi dinlemedi, kafasına göre yaptı. Ya kusura bakmayın. Burası çadır cumhuriyeti değil. Hiç kimse kusura bakmasın. Biz iktidar partisi gibi yasaları, anayasayı bir kenara iterek iş yapmadık. Bundan sonra da yapmayacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin her belediye başkanı ve her bireyi Anayasaya, yasalara tamamen saygılıdır. Yasalar ne emrediyorsa onu yapmıştır. Onu yapmaya da devam edecektir. Ali Kıran Başyaran olmadık, olmayacağız da. Eğer bir Ali Kıran Başyaran arıyorsanız, yasaları çiğneyeni arıyorsanız dönün aynaya bakın. Şimdi bu takdir komisyonu, her ilde iki takdir komisyonu vardır arkadaşlar. Her ilçe için bir yerel takdir komisyonu kurulur. Bir de merkez takdir komisyonu kurulur. Yerel takdir komisyonu dediğimiz Pamukkale'sinde, Merkez Efendisi'nde, Tavas'ında, Kalesi'nde, Acıpayam'ında tüm ilçelerimizde bu takdir komisyonu 7 kişiden oluşur. 7 kişiye 2 kişi defterdarlıktan gelir arkadaşlar. Defterdarlıktan 2 memur arkadaş buraya görevlendirilir. 2 kişi mevcut belediye, Merkez Efendi ise Merkez Efendi, Pamukkale ise Pamukkale ilçesinde 2 kişi de belediye başkanı tarafından görevlendirilir. Bir kişi ilçe tapu müdürlüğü tarafından görevlendirilmiş devlet memurudur. Belediyeden gelen de devlet memurudur arkadaşlar. Bakın ısrarla defterdarlıktan gelen de devlet memurudur. Bunun yanında bir kişi de ticaret odası tarafından belirlenen kişiden oluşur. Ve hangi mahalle ise, atıyorum Karaman Mahallesi ise Karaman, Değirmen ise Değirmen, Göveçlik ise Göveçlik mahalle muhtarı burada yer alır. Bu komisyon oturur, o mahallede kaç tane sokak varsa hepsini tek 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 çıkarır. O sokağın gelişimine göre, artışına göre, rayiç bedellerine göre bir fiyat belirler. Metrekareleri de bunun üzerinden çarpılır arkadaşlar. Bu komisyon toplanmıştır. Bu komisyonun toplanması için de 14 Mart 2025 tarihinde Hazine ve Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı bir iç genelge çıkarmıştır. Bu iç genelgeye göre de biz zamanında toplantımızı yaptık. Bu 7 kişilik komisyon bütün çalışmalarını bitirdi. Komisyon raporunu en son tarihi olan 2 Haziran 2025 tarihinde Merkez Komisyonu'na, valiliğe sundu. Merkez Komisyonu dediğimiz komisyon da görevi ilçelerden gelen bu raporlara bakar, ona göre onayını yapar ve tekrar 30 Haziran tarihi son tarihtir. 30 Haziran'a kadar da ilçelere geri bildirimde bulunur. Merkez Komisyon'da kim yer alır? Vali Bey veya Vali Bey'in tayin edeceği bir kişi, defterdar ya da defterdarın tayin edeceği bir kişi, vali tarafından görevlendirilen o il içerisindeki herhangi bir tapu müdürü, bir kişi ticaret odasından, bir kişi mali müşavirler odasından, bir kişi de esnaf odasından görevlendirilmek üzere 6 kişilik komisyonda burada yer alır. Bunların yetkileri nedir? Bir, yerel komisyonun, ilçe komisyonunun yetkileri kendi sınırları içerisindeki, bakın arsa, Konut ve iş yerlerini belirlemektir. Pekala orada tarım arazisi varsa bunu ilçe komisyonunun belirleme yetkisi yoktur. Bu tarım arazilerini merkez komisyon belirler. Birim metrekare fiyatlarını arkadaşlar. Pekala biz 2 Haziran'da gönderdik. Tekrar bunlar toplantısını yapıp 17 Haziran'da 15 gün içerisinde ilçelere bildirecek. Nihai karar 30 Haziran'da komisyon son toplantısı alacak. Pekala valilik 17 Haziran'da ilçelerimize bildirim yapmış mı? Yapmamış. Bakın tekrar söylüyorum, yapmamış. Ne zaman göndermiş? 26 Haziran'da göndermiş. Bir, burada tebliğe göre bir yasa çiğneniyor. Bir suç işleniyor. Ki burada bakın tekrar söylüyorum, belediyenin hiçbir müdahilliği yok. Hiçbir belediyemizin müdahilliği yok. 26'sında göndermiş ve demiş ki bize bunu hemen itirazların varsa yap, düzelteceğin bir şey varsa yap ve bildir. Biz hemen acilen belediye demiş ki komisyonu toplayalım. Ama ne hikmetse bir el uzanmış, o defterdarlıktan gönderilen iki kişi, iki memur arkadaşımızla tapudan gönderilen memur arkadaşlarımız birden izne çıkıvermişler. Hepsi de aynı tarihte çıkmışlar. Komisyon toplanabilmiş mi? Komisyonu toplanamamışlar. Komisyonu yok saymışlar. Ama buna rağmen eski ilçenin komisyonunu tekrar göndermişler. Ve 30 Haziran son gün olan tebliğe göre 30 Haziran'da bitirilmesi gereken işlem komisyon ne zaman toplanmış biliyor musunuz arkadaşlar? Aha işte çadır devlet olduğumuzun göstergesidir. 2 Temmuz'da. 2 Temmuz'da toplanacaksın. 2 Temmuz'da da kalkıp belediyelere tebligatta bulunacaksın. Ya sen bir kere 30 Haziran'da toplanman lazımdı, toplanmadın. 2 Temmuz'da toplandın, orada bizim de dostlarımız var. Haydi tarihi 30 Haziran attık, onu da kabul ettik. Bu arkadaşlar da iyi niyetli bir şey olmaz diye altında diye imzalarını attılar. Ona da amenna, ona da eyvallah. 2 Temmuz'da tebliğ ne? Zaten benim bunları askıya çıkarmam lazımdı. O yüzden arkadaşlar öncelikle bu kargaşalığın giderilmesini mevcut iktidardaki partinin devletin dinamiklerine, devletin valisine, devletin memuruna, devletin komisyonlarına bu kadar el atmasının önüne bir geçmemiz lazım. Öncelikle burada bir anlaşalım. Fiyatlara da geleceğim. Ama onun öncesinde hani piyasada dedi ya videocu atanmış il başkanı 30 kat. Arkadaşlar 30 kat diye bir şey yok. Hayalde yok, düşte yok. Ama bu arkadaş bir yerlerinden uyduruyor. Fakat bir yerlerde arkadaşlar 15 kat var. Nerede var biliyor musunuz?
Hani ilçe komisyonlarının belirlemeye yetkili olmadığı, merkez komisyonun belirlemeye yetkili olduğu üreten kesim var ya, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi üreten çiftçi, üreten köylü milletin efendisidir diyor ya, bu efendisinin üzerinde bir sopa sallıyor bunlar. 15 kat vergiler arttı sulak arazilerde. Bakın sulak arazilerde metrekare fiyatları 15 kat artırdı. Taban arazide 10.02 kat, 10 kat arttı. Kıraç arazide 10 kat arttı. Ve insafsız. Hiçbir belediyemiz böyle bir artış yapmadı. Ama Merkez Komisyonu bu artışları yaptı. Önce bunları bileceğiz. Önce bunları göreceğiz, halkı doğru aydınlatacağız. Bu sulak arazide 15 kat artıran zihniyet, aha da tam onun zihniyeti. Üreteni cezalandırma zihniyeti. Zaten bunlar yeşile düşman, üretene düşman, kadına düşman, çocuğa düşman. Ama bunlar bir tek yeşili seviyor, dolar yeşili. Dolar yeşiline hayran bu arkadaşlar. Onun dışında bunların yeşille hiçbir işleri yok arkadaşlar. Öncelikle bunun altını ısrarla çiziyorum. Bakın, bugün Acıpayam Ovası'nda Büyükşehir Belediye Başkanımız Bülent Nuri Çavuşoğlu'na teşekkür ediyorum. Karpuz üreticileri sersefil oldu. Üreticiler şu anda isyanda. Sağ olsun belediye başkanımız oradan aldı. Fakir fukara garip kuraba halkta karpuzu buluşturuyor. O çocuklarımızın da midesine karpuz gitmesini sağlıyorlar. Videocuya buradan tavsiyem. Eğer sen video çekmeye bu kadar meraklıysan gel Acıpayam üreticilerinde karpuz üreticilerinin bir videosunu çekelim. Arpa buğday üreticilerinin bir videosunu çekelim. Bu ülkeye hep ilkleri yaşattınız. İlkleri yaşattığınızda gerçekten alkışlanır. Bu bir ilk denir ama bunların ilklerinde hepimiz utanıyoruz. Kışla'da iki askerimiz bu yüzyılda susuzluktan öldü. Git oranın bir videosunu çek. Daha dün ormanda 15 ormancımızı şehit verdik, elbisesi yoktu. Git orada bir video çek. Daha 2 ay önce hatırlayın, bu Türkiye'de 12 askerimizi gaz maskesi yok diye şehit verdik. Git orada bir video çek. Daha dün Denizli'mizde iki tane dünyanın en tatlı çocuğunun kafasına, sonra eşinin kafasına, sonra kendi kafasına sıkan polis arkadaşımız var. Git orada bir video çek arkadaşım. Öyle toplumu galeyana getirmek olmaz. Zaten bizim Yörükçe'de halkımızda güzel de bir söz vardır. Bir deli kuyuya bir taş atar, 40 akıllı çıkaramaz. Bugün uğraştığımız, sizlerin de meşgul olduğu, kamuoyunun da meşgul olduğu, Denizli'nin de meşgul olduğu, aha da bu delinin attığı taştır arkadaşlar. Bir kere biz bunları kaçtıkları yere kadar kovacağız. Küçükken babam bana bağ bekletirdi. Üzüm bağlarımız vardı. Elime de kuru sıkılı bir tüfek verirdi. O zaman kuru sıkılı olduğunu bilmezdim. Gelen tilkileri kovala derdi, korkut derdi, vur derdi ki kuru sıkı saçmaymış. Onu sonra öğrendim. Saçma yokmuş içinde. Hatta şu sözü söylerdi.
Üzüm yiyen tilkiyi pekmez pisletesiye kadar kov oğlum derdi. Ben şimdi bunu kaçtığı yere kadar kovacağım arkadaşlar. Kaçtığı yere kadar kovmak da benim boynumun borcu. Öyle kallavi kallavi oturup da 30 kat 40 kattan bana kimse bahsetmesin. Önce gerçekleri konuşacağız. Bu ülkenin realitesini konuşacağız. Bu denizde yaşanmış Mehmet Teke'yi konuşacağız. Bu denizde yaşanmış Osman Zolan'ı konuşacağız. Milletvekilini konuşacağız. Böyle emlak vergisindeki değer artışlarını kalkıp da komisyonun raporunu sadece belediye başkanının çadırda mı yaşıyoruz biz ya? İçişleri Bakanlığı müfettişleri ne yapıyor? Gelsin tutsun yakamızdan o zaman. Biz komisyondan ayrı bir askıya bir tane rakam çıkarabildiysek çıkaramazsınız arkadaşlar. Böyle bir şey de yapamazsınız. Halkı da belediyeye itiraz. Vergi mahkemesidir arkadaşlar. Bunun sonucu da vergi mahkemesidir ki vergi mahkemesine gidecek bir şey de yoktur. Daha vahimini söyleyeyim size arkadaşlar. Bu arkadaşımız 2014-2019'da hatırlayın Merkez Efendi Belediye Başkanıydı. 2017'de gene bir takdir komisyonu toplandı. Gene raiç bedeller belirlendi. Bakın 4 yıllık enflasyon toplamı 2017 yılında bileşen enflasyon %37.19. 37.19. Pekala 2025 yılında nedir? %432. 37 nerede? 432 nerede? Pekala bu arkadaşımız, bu videocu atanmış il başkanı arkadaşımız o dönem ne yapmış? Aynen söylüyorum. Yeni Şafak'ta %400 artışla 4 yıllık enflasyonun 11 katı arkadaşlar. 10.80 katına varmış. Karahasanlı'da %353 artış yaparak 4 yıllık enflasyonun 9,5 katı bir artış yapmış. Bu arkadaşımız Gerzele'de %255 artışla yıllık enflasyonun 6.89, 7 katını yapmış. Ne zaman yündün arındın ya? Ne zaman sütten çıkmış ak kaşık oldun da bunları bize öğretmeye çalışıyor? Bir kere bu arkadaş kimseye bir şey öğretemez. Bu arkadaş bir dönem belediye başkanlığı yaptı. Halk notunu verdi. Sen bu işi bilmiyorsun dedi. Şöyle bir kenara itti. Ya bu arkadaşımız mali müşavir. Hem mevkidaşım hem meslektaşım. Vallahi utanıyorum. Oda başkanlığı yapmış biri olarak da utanıyorum. Bu rakamları söyleyemez. Merkez Efendimiz de geçmiş dönem Mali Müşavir Odası Başkanlığı'nı yaptığımız, beraber yaptığım dönemde de üyem olan Merkez Efendi de Başkarcı Belediye Başkanlığı'nda yapmış Osman Tığ Belediye Başkan Yardımcısıdır. Mali müşavirdir. Bu işleri bilir. Pamukkale'ye dönüp baktığımızda da bir dönem oda başkanlığımızda yapmış Sayın Himmet Yavaş Mali Müşavir oradadır. Öncelikle emin ellerdeyiz. Bu videocu bunu bilsin. İkinci olarak da şunu söyleyeyim. Bu arkadaş bir dönem mali müşavir Odasına kayıt doldu. Bir de şey açayım dedi, ofis. Vallahi ofisi kapatmak zorunda kaldı 1,5 sene. Hesap kitap bilmez bu arkadaş. Bilmediğinde zaten 40 kat 2000 lira ödeyen 2026'da 60 bin lira ödeyecek demekle de ortaya koydu. Bir kere bunların da bilinmesini isterim. Pekala bu emlak vergilerinde ne oldu? Onu da anlatayım arkadaşlar size. Rakam rakam da vereceğim. O konuda kimsenin de bir tereddütü olmasın. Bu komisyon toplandı. Bakın birkaç tane de çarpıcı net örnek vereceğim. Somutlaşmış örnekler. Komisyon Başkarcı'da bir yer için 2026 yılı metrekare fiyatını 5.000 lira belirledi. 1000 metrekare yeriniz varsa 5 milyon lira. Pekala Milli Emlak burayı geçen ay sattı. Biz 5.000 lira belirlemişiz. Milli Emlak'ın buranın metrekare satış fiyatı ne biliyor musunuz arkadaşlar? 14.188 lira. Hani komisyonu suçluyor ya, belediye suçluyor ya, 3 katına. Gene komisyon Hallaçlar'daki bir yer için 2026 yılı metrekare fiyatını 10.000 TL belirlemiş. 1000 metrekare yeriniz varsa 10 milyon lira. Milli Emlak burayı da sattı geçenlerde. 10 bin liralık yeri 43 bin lira metrekaresi. Hani suçlanıyoruz ya. 43 bin liradan 4 katına satılıyor Milli Emlak'ta bütün rakamlarla sayılarıyla aynı. Ve videocuya da şunu söylüyor. Sen video çekeceksen cep telefonu kayıt ücreti 2022'den 2025 yılına kadar 16 kat arttı. 16 kat devlet bu vergiyi artırdı. 16 kat. Pasaport harcı 2022 ile 2025 arasında 7,5 kat arttı 3 yılda. 7,5 kat arttı. 2023 yılında MTV'yi hepimiz 4 taksit 4 sefer ödemedik mi arkadaşlar? Bu videocu arkadaş o zamanlar neredeydi? Halkın çıkarını düşünüyorsa. Bakın buradan siyasi ekmek çıkmaz. Buradan siyasette yapılmaz. Halkta yanlış bildirilmez. Bunun da bir vebali vardır arkadaşlar. Ben bunun derdindeyim. Bununla ilgili de uğraşmaya da devam edeceğim arkadaşlar. Evet gelelim. Şimdi Merkez Efendi'den başlayalım özellikle. Merkez Efendi ne olmuş? Evet bu takdir komisyonunun askıdaki kararlar da arkadaşlar ne belediye başkanlığı ne belediye başkanlığı yardımcılarının ukdesinde değil. Komisyonun aldığı kararlardır. Valiliğin çalımlarına rağmen 30 Haziran'da gönderip askıya çıkarmamız gereken şeyi 2 Temmuz'da göndermiş olmasına rağmen bunun altını özellikle çiziyorum ve bunların hepsi suçtur arkadaşlar. Zamanı geldiğinde bunların hepsinin hesabı sorulacak. Emin olun sorulacak. Ev orada. En çok konuşulan yer. Ev orada. Adam arıyor beni. Ben diyor geçen sene diyor 1500 lira ödedim. Bu sene 40 kat artmış, 60 bin lira ödeyecek. Ya yok öyle bir şey diyorsun. Ha öyle diyor. E diyor. Torba değil ki ağzına büzesi. Diyor. Aynen söylüyorum rakamları arkadaşlar. Ev orada 148 metrekare bir daireniz varsa ki 10 milyondan aşağıya vermezler. Siz de biliyorsunuz. Biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Burada yaşıyoruz hepimiz. 1500 lira ödeyen bir arkadaşımız 3940 lira ödeyecek. 3940 lira ödeyecek. 2.6 katı. Ve 2027'de de yeniden değerleme oranı var ya, her sene trafik cezaları o oranda artıyor, vergiler o oranda artıyor, harçlar artıyor. Onun %50'si 1/2 kadar. Yeniden değerleme oranının %30'sa %15 artacak sadece. Ve Mayıs'a 9 ay var. 9 ay sonra bu para pul olacak zaten arkadaşlar. Bir pazar torbasını zor dolduracağız bu parayla. Onu da söyleyeyim enflasyonla. Teras Park'ın karşısında çok ultra lüks bir daire var. Geçenlerde merak ettim, sordum, 24 milyon lira istediler. 24 milyon lira istediler bir daireye. Şimdi ismini vermeyeyim. Hepiniz de biliyorsunuz o daireyi. 2025 yılında 3100 lira emlak vergisi ödemiş bu arkadaşımız. Bakın ultra lüks. Havuzundan, saunasından, abidiğinden, gubudiğinden, benim köyde görmediğim, hatta duymadığım birçok şeyler de var dairenin. Akıllı mı akıllı, benden zeki mi zeki. Bu daire 3100 lira yerine 9300 lira ödeyecek. En çok artışlar arkadaşlar bunlar. 9300 lira. Kiralamaya kalkarsanız 60-70 bin lira istiyorlar. 9300 lira ödeyecek. Pekala. Şeyde ne olacak? İnelim Akkonak. Akkonak'taki bir arkadaşımız 110 metrekare bir daire sahibi ise 2025 yılında 576 lira ödediyse 2026 yılında 1130 lira ödeyecek arkadaşlar. 1.9 katı. 1.9 katı. Pekala bu daireyi taşıdık. Sevindik'e taşıdık. Sevindik'teki vatandaşlarımız ne yapacak? Çünkü oralar da belirlendi. Sevindik'teki yaklaşık 100 metrekare dairesi olan bir arkadaşımız 358 lira 60 kuruş ödemiş. Bakın 358 lira 60 kuruş. 2026'dan ödeyecek 1034 lira ödeyecek arkadaşlar. 1034 lira. Pekala şeyden olmuş arkadaşlar. Hemen şurası Karaman. Karaman'da gene 100 metrekare dairesi olan bir arkadaşımız 558 lira 80 kuruş ödemiş 2025'te. 26'da 1568 lira ödeyecek arkadaşlar. Ve 9 ay sonra. 9 aylık enflasyonu düşün arkadaşlar. Değirmenönü 120 metrekare dairesi olan bir arkadaşımız 651 lira ödemiş. Pekala yeni yılda ne ödeyecek? 1746 lira ödeyecek. 2026'da. 9 ay sonra. Hatta siz de biliyorsunuz. Yarısı 5. ayda, yarısı Kasım ayında ödenecek. Ya o zamana kadar bunlar vallahi pazar kulenizi doldurmayacaklar. Hani artış diye bağırıyor ya, kıyamet koparıyor ya birileri. Bakın, Karahasanlı'da 150 metrekare dairesi olan bir arkadaşımız 2219 lira ödemiş. Yeni yılda 5086 lira ödeyecek arkadaşlar. 5086 lira. Aynı şekilde Çakmak'taki arkadaşımız, Server Gazi'deki arkadaşımız, Selçuk Bey'deki arkadaşlar. Selçuk Bey'de de çok telefon geldi, onu da söyleyeyim. Selçuk Bey'de 150 metrekare dairesi olan bir arkadaşımız 1465 lira 20 kuruş ödemiş. Bunu yarısını Mayıs'ta, yarısını Kasım'da. Pekala yeni yılda ne ödeyecek? 2026'da Mayıs ve Kasım iki taksit olarak 3940 lira. Pekala Merkez Efendi bu şekilde. Pekala Pamukkale'de durum nasıl? Pamukkale'de durum nasıl? Pamukkale. Hemen şurası 15 Mayıs diye adlandırdığımız mahalle. 130 metrekare bir daireniz var. 2025'te 618 lira 20 kuruş ödemişsiniz arkadaşlar. 2026'da 1250 lira ödeyeceksiniz. 2.02 katı. Fesleğen'de 151 metrekare bir daireniz varsa Fesleğen'de 849 lira 20 kuruş ödemişsiniz. Yeni yılda 2400 lira ödeyeceksiniz. Bağbaşı'nda 142 metrekare bir daireniz var. 666 lira 60 kuruş ödemişsiniz. Şu anda 2000 lira ödeyeceksiniz. Dokuz Kavaklar. Orada aynı şekilde. 283 lira ödediğiniz o 100 metrekarenin altındaki dairenize yeni yılda 600 lira ödeyeceksiniz. Fatih Mahallesi, nüfusun yoğun olduğu yer. 149 metrekare daireniz var. 596 lira 20 kuruş ödemişsiniz. Yeni yılda 2200 lira ödeyeceksiniz arkadaşlar. Hacı Kaplanlar 1250 lira yerine 2650 lira. Hürriyet 115 metrekare 517 yerine 1650 lira para ödeyeceksiniz arkadaşlar. Yani birilerinin öyle bahsettiği gibi 30 kat, 40 kat bunlar rakamları unutmuşlar. Bunlar halkı unuttukları gibi emin olun rakamları da unutmuşlar. Çünkü kendileri İzmir asfaltını parsel parsel yaptılar, blokları koydular. Şu anda dolarla kiralarını aldıkları için onların keyifleri yerinde. Onların tuzu kuru. Ama hiç kimse kusura bakmasın. Her şeyden önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin düşüncesine göre 16.680 lira emekli maaşı alan bir amcamın biz o maaşına göz dikmeyiz. Biz o maaşına göz dikmeyiz. Ha, emlak vergisi Cumhuriyet Halk Partisi düşüncesine göre yenilenmeli mi? Gerçekten yenilenmeli.
Konutta binde 2, iş yerinde binde 4, arsada binde 6, gayrimenkul alım satımlarında binde 4 alıcıdan, binde 4 satıcıdan, artı bir de eğitime katkı payı adı altında haraç aldıkları, bunların komple elden geçmesi lazım. Esas düşüncem ne biliyor musunuz? Adamın dedesinden kalmış bir tane evi var. Mahalle çok değerlendirilmiş, ev çok değerli olmuş. Ya adamın yıllık kazancı o vergi ödemez. Ya bakın, bunların gerçekten bir elden geçmesi, düzenlenmesi lazım. Ya be insafsız, 25 yıldır sizin elinizde. Ya kendi zamanında enflasyonun 10 katı artış yapıyorsun. Şu anda mevcut belediyeler enflasyon kadar artış yapmıyor. Utanmadan, arlanmadan, sıkılmadan bunu söyleyecek yüzüm var benim. Yazıklar olsun diyor. Gerçekten yazıklar olsun diyor. Ama halk uyandı. Denizli uyandı, halk uyandı. Hiç kimseyi kandıramayacaksın. Git videolarını söylediğim yerlerde çek. Git videolarını açlıktan ölen çocuklarımıza bak. Git videolarını işlenen kadın cinayetlerinde çek. Siz bu hale getirdiniz. Daha dün TÜİK diyebildiğimiz Tayyip'i üzmeyen İstatistik Kurumu'nun verilerine göre uyuşturucu çocuk yaşta %10 artmış. Gel bunlarla ilgili video çekelim seninle. Gel bunları düzeltelim seninle. Ekonomiyi düzeltelim. Boşanmalar Deniz'de %250 artmış. Gel bunlara bir çare bulalım. İntiharların sebebi ekonomi. Bunlara bir çare bulalım. Ama yok. Burada yok. Bunlar siyasi kaostan beslenecekler. Bunlar çamur atacak, izlere kalacak. Video çekeceksen git adliyenin önünde çek. Açılmayan dosyalarla çek. Sayın Zeybekçi'ye geçen gün seslendim, bu kadar da sesleniyorum. Çok güzel ya. Çok umutlandım. Hakikaten değişmiş bunlar dedi. Kimin ki dedi zerre, zerre lokma boğazından geçip midesine indiyse yol arkadaşlarından gelin hesabını beraber soralım dedi. Dosyaları hazırladık. Adliyeye verdik. Kendisine de vermeye hazırız. Daha önce söyledim, gene söylüyorum. A bu kadar şerefin varsa, a bu kadar namusun varsa, a bu kadar onurun varsa, a bu kadar da sözünün arkasında duruyorsan dosyalar burada, gel hesabını beraber soralım. Soramazlar. Niye mi soramazlar? Çünkü orada Mehmet Teke'ye, Osman Zolan'a, vekile sorulacak hesap bir yerlere dayanır. Kendilerine dayanır da ondan soramazlar. Ondan soramazlar. Ben alnım açık, başım dik, tüm Cumhuriyet Halk Partisi. Bu kadar ağır ithamlar var. Gelin bir gün şurada bir laf edin. Geçen gün Sayın Honaz Belediye Başkanımız hakkında bir haber çıktı. Dakikasında buradaydı. Gelin, çarşaf çarşaf yazılıyor. Çarşaf çarşaf hırsızlıklarınızdan bahsediliyor. Gelin bir açıklama yapın. Tutun yakasından beraber soralım. Fakirin, fukaranın, garibanın, kuranın hakkını beraber koruyalım. Ama gelmezler. Kendileri yediler. Hepsinden de haberleri var. Ama hepsinin burnundan fitil fitil getirmek de bizim boynumuzun borcu arkadaşlar diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Her türlü konudan her türlü soruyu da sorabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.